Futbol oyunu çekmiyordum. Ben futbol çektim arkadaşlar. Şimdi de geçelim. Tamam, bununla yapıp kapatacağız. Tamam, bunu kapatacağız.
Yeni Milka Choco Cookie, sırçıldayan peçenyenin və zərif südlü şokoladı.
Evet arkadaşlar, kusura yapmayın. Kusura bakmayın yani. Lan yine bir reklam ya. <coughs> Evet arkadaşlar. Reklam için kusura bakmayın. Pas ver. <coughs> Bizim takımın hangi ki ya? Oy. Geliyorum. Hadi topu ver. Pas at. Pas bunda. Suat ver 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 ver. Ne? Ronaldo mu? Lan. Tamam tamam. Lan bu ne ya? Aç şunu. Mes mes mes. Aha. Oli oluyor. Gol attı ya. Of ya. Bir oldu ya. Nasıl gol atılır? Atar ya. Uf. Arkadaşlar gol attı gördüm. Bak şimdi reklam gelecek. Çıldırırım onu. Tamam, Messi verdi. Pasını. İnşallah yanlış yola gitmemiş. Nereye basacağım? Nereye basacağım? Oba. Ben nereye gidiyorum? Hızlı ol. Zaman bitecek. 4 dakika kaldı. Ya zaman bitti ya. Arkadaşlar bir dakika. Arkadaşlar maç devam ediyor. Ver bana. Sağ ol. Ay bizim takıma gelmişim. Gülüyorlar ama uyumaktan ya. Lan gelme lan, gelme lan. Attım şu kaleye. Attım be! Gol attım be! Gol attım be! 1-1 oldu be. Yes! Gol attım. Gol attım. Gol attım arkadaşlar.
Evet gördünüz. Şimdi maç devam ediyor yeniden. Ver şu topu kardeşim. Ver lan şunu. <laughs> Sağ ol. Ronaldo mu lan bu? <laughs> Şimdi gidelim gidelim gidelim. Hoppa. Ver ver ver. Attım. Gol attım arkadaşlar. 2 oldu. Abi 2 oldu. 2-1. <laughs> Oh canıma değsin. Şimdi arkadaşlar, evet, maç yeniden devam ediyor. <coughs> Gel buraya, gel buraya. Alan da bitmiş. Of ya, adamlar gol attı ya arkadaşlar. Abi adam hile yaparak gol attı ya. <laughs> 2-2 oldu arkadaşlar berabere. Yok bir şey yok. 4 dakika. Hadi ya. At, pas ver, pas pas. <laughs> Sağ ol kardeşim. İnşallah yanlış yol, yanlış yol. Evet, yanlış olmuş. Kendi kaleme gidiyor. Oy, aldı topu. İşte. Ver ver, hayır. Gol attı ya. Adamlar gol attı ya. Ya gol attı ya. Ne diyor ha? Ay, reklam gelince ben durduracağım videoyu. <coughs> Reklam için canı sıkılır. Evet. Gülüyorlar ya. <laughs> Boşuna boşuna kafanızı yakmayın. Bu top benim artık. Hayır hayır hayır. Hadi ya. Atamadım ya. Hadi hadi, süre bitiyor. Hayır, süre bitecek. Hayır, süre. Aha, az kaldı. Hayır, bitecek şimdi. Bitti. Süre bitti amına koyayım ya. Üf. Arkadaşlar bu ülke çıktı. Şimdi bununla oynayacağız. Maç devam. Şimdi faul yapacağız. Hadi gol at. Gol attım. Yes. Bir oldu. 1-0, tamam, güzel. Biraz ya. Bu Beşiktaş mı? Konuştuk. Hala 5 dakika, tamam. Bir attık gol, 2-1 oldu. Of, abi bu atmasın lütfen, Allah'ım ne olur. Atamadı. Ha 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 ha. Messi Messi. Yeter, 3 2 1 at.
Attı. Aa, tamam. 2-1 oldu ama yine de. Hayır, at. Atmasın Allah'ım, ne olur atmasın. Allah'ım yalvarırım atmasın. Allah'ım sen büyüksün Allah'ım. Atamadı. Allah'ım lütfen at. Allah'ım ne olur atalım. Allah'ım ne olur atalım Allah'ım. Allah'ım sen büyüksün Allah'ım. Ne olur atalım Allah'ım. Bir git. Bismillah. Yes, attık, yes yes. Gol. Atsa atmasın. Atmasın olur. Atamadı. Oh. Ne oldu lan, ne oldu? Biz atamayacak kesin ya, biz atamayacağız. Mustafa. 1 2 3 hadi at. Attık, gol gol gol. Icardi. Bakın bu atabilecek gibi. He. Ama kazanan biz olduk. Onun 3 gol var. Bizim 5. Yine faul yapıyoruz. Böyle çok sevdim ben. <coughs> Bu biziz galiba. Şöyle at at at. Attık, yes. Kaç dakika oldu? 7 dakika, tamam. 1-1. Bayrağımızı değiştirebiliyor muyum? Uf, yapamadık ya. Uf. Allah ne olur atamasın. Allah ne olur atamasın. Allah ne olur atamasın. Allah ne olur atamasın. Attı ya, of, attı. Allah ne olur atalım. Allah ne olur atalım. Allah'ım. Allah ne olur sen büyüksün Allah'ım. Sen büyüksün Allah'ım. Diye Bismillah. Bismillah ya Allah Allah. Allahu Allah attı. 2. Atmasın ne olur ya. Attı ama ya. Kesin o kazanacak bu arada. Hadi. Hadi. Hadi at. Attı, yes. 3-3 oldu. Allah'ım ne olur atmasın. Allah'ım ne olur atmasın. Allah'ım ne olur atmasın. Allah'ım ne olur. Allah'ım ne olur. Allah'ım ne olur. Sen büyüksün Allah'ım ne olur Allah'ım. Allah'ım ne olur Allah'ım. Attı ama ya. Nasıl değmedik. 4-3 oldu. <laughs> Hadi. Hadi ne olur at. Allah'ım ne olur at. Yes, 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 yes. Gol atabilecek mi? Olsa o kazanacak kesin.
Attı. Ama biz kazandık. Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar, yine fal yapıyorum. Fal çok sevdim ben. Sevmedim aslında ama. Hadi. Bunu yapayım arkadaşlar, sonra video bitireceğim. Hadi bakalım. Kaç dakika oldu? 9 dakika, tamam. Hadi. Hadi atalım. Lan nasıl atmadın? Az önce bu arkadaşlar, az önce bu deyince buradaydı bakın. Değmedi aslında ama o değmiş gibi oldu. Kazandı yani. Nasıl oluyor? Ben de az önce öyle yaptım ama olmadı. Ne saçma ya. Saçma. Attık, tamam. Kafayı yiyeceğim abi ya. 2 saattir. Hadi at sen de ya. Abi işte galiba. Kum geldi oğlum. Attık, yes. Hadi be, hadi ya. 2 saattir sizin bekleyeceğiz. Hadi atalım. Hadi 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 kardeşim. Hadi, saat kaç bu arada saat? Bismillah. Oho, gol attık be, gol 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 gol. Şu an çok bakıyorum. Oh, atamadı be. Biz kazandık be. Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar, bu çıktı. Bu futbolda oynayacağım. 11 dakika oldu. Ondan sonra video bitiririz artık. Şarjım 23 olacak. <laughs> 25 oldu. Evet, onlar kalesi orada. Biz sarıyız herhalde ya. Hadi. Pas at kardeşim bana. Attı, tamam. Tamam, attı, güzel. Arkadaşlar, orada birisi hücum attı derken reklam mı geldi? Tamam arkadaşlar. Şöyle. <laughs> Oba!
Hadi tut. Hadi at şunu. Hadi at. Adam çok kötü. Aa, aa, ver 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 ver. Ben atacak. Abi. Her neyse arkadaşlar, moralim bozuldu ya. Umarım beğenmişsinizdir. Abone ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.